Aslına baktığınızda fotoğraf ve video sadece bir paylaşım aracı değil, aynı zamanda geri dönüp baktığınız o anılar, canlandırdığınız, o yaşadığınız tecrübeler ve sonrasında onun üzerine konuştuğunuz, e, hoş sohbetler oluyor. Zaten bu kanalı kurduğumuzda da amacımız birazcık, e, bunu daha da, e, sık yapabilmek ve aynı zamanda başkalarıyla da bu güzellikleri paylaşmaktı.
Bu sene tabii ki seyahat hiç kimse edemediği için elimize geçen her fırsatta yeni bir deneyim elde etmek gerçekten çok çok daha değerli hale geldi.
Başka ülkelere, e, gidemeyince bu tatil dönemlerini birazcık da tabii Hollanda'nın içindeki güzellikleri keşfetmeye adadık.
Ve geçen hafta uzun zamandır ilk defa Amsterdam'a gittik. İşte dört gün boyunca Amsterdam'daydık.
Dedik ki tamam, burada hani, e, hem güzel videolarımız olsun, güzel paylaşımlarımız olsun, hem de baktığımızda tekrardan üzerine konuşabileceğimiz belki fotoğraflarımız olur. Çünkü çok estetik bir şehir. Ama tabii böyle bir fotoğrafı hiç düşünmemiştik. Deseniz ki hani gideceksiniz, böyle bir fotoğraf çekeceksiniz ve sonrasında belki cidden salonunuzun veya çalışma odanızın baş köşesine asılabilecek bir fotoğraf olduğunu düşüneceksiniz. Yani evet derim ama hani, e, muhtemelen o fotoğraf bu fotoğraf olmazdı. Çünkü birazcık geriye dönecek olursak dediğimiz gibi Amsterdam'a gittik. İlk gün işte böyle çok yağmurlu, zaten çok dışarı çıkamadık. Bir planlar yapıyoruz. Tamam hani şuraya gideriz, buraya gideriz, zaten yapılacak çok fazla şey. Pandemiden dolayı her yer kapalı, o yüzden kısıtlı. Hani sokaklarında dolaşırız, o estetikliği bile bize yeter, e, diye düşünüyoruz. Ve sonrasındaki gün cidden hava birazcık daha toparlamıştı. Bulutluydu ama yağmurlu değildi. E, gezilerimizi ayarladık. Ona göre işte yürüyüşümüzü, bisiklet turumuzu falan yaptık yine şehrin içinde. Sonra akşam hava kararmaya da yaklaşınca biz birazcık bir de böyle, e, bu kanalın da verdiği fotoğraf makinesinin, işte tripodun, e, da verdiği birazcık da heyecanla, birazcık da bu ze-, aldığımız zevkten dolayı her gittiğimiz yerde uzun pozlayarak da akşamları, geceleri, e, bazı kareleri yakalamaya çalışıyoruz.
Tripodumuzu açıyoruz, kuruyoruz böyle. Özellikle long exposure'da da. O böyle yirmi saniye, otuz saniye çekerken biz de o anın tadını çıkarıyoruz.
Bir de hani fotoğraf makinemiz dünyanın en profesyonel makinesi değil. O yüzden hani gece karanlığında tripodsuz, uzun pozlama olmadan da hani dünyanın yine en kaliteli fotoğraflarına sahip olamayız. Ama öte yandan da o uzun pozlamanın verdiği o yumuşak, e, görüntüler, işte böyle çok yani çıplak gözle belki kapkaranlık olan bir şey o otuz saniyelik pozlamalarınızla, e, bir anda aydınlanıyor. Gündüz gibi oluyor ama gündüz gibi de değil, böyle bambaşka bir hayata bürünüyor o şehir veya o kare. Bunu yine Amsterdam'da da tabii ki yapmasak olmazdı. O yüzden gittik, birkaç yerde başladık. İlk başta belki birazcık daha böyle amatör küçük, e, köşeler bulduk. İlk gördüğümüz heyecanlar tabii ki her zaman en güzel, e, kare olmuyor çektiğinizde.
Bir yandan ben şemsiyeyi tutuyorum, bir yandan işte Berkay e, tripodu kuruyor, long exposure'ı ayarlamaya çalışıyoruz, bekliyoruz falan. <laughs> Biz ikimiz ıslanıyoruz ki kamera ıslanmasın diye. Ertesi gün bütün gün böyle gezdikten sonra Tam güneş batarken yavaş yavaş ışıklar açılmaya başlamışken
Yürüyüş yolumuzda bir yer çıktı ve hani baktığınızda Amsterdam dediğinizde böyle hani bir ressam çizse ya da ne bileyim bir galeride görseniz fotoğrafı, herhalde hani bu fotoğraf onlardan biri olabilir. Çünkü yani iki kanal kesişiyor birbiriyle, böyle dört yol ağzı gibi. Üzerinden iki üç tane köprü geçiyor tabii. Zaten Amsterdam'ın klasik evleri yanlarında, ağaçlar köşelerinde, böyle hani e, lambalar falan, tamamen bir Amsterdam dediğinizde akla gelecek belki sayılı fotoğraflardan veya anlardan birini temsil ediyordu.
inanılmaz long exposure'lar yakaladık böyle. Berkay kuruyor. O ışıkların tatlılığı falan inanılmaz. Çok mutluyuz. Şarjı bitmek üzere ama yani ne olacak zaten? Yani çok iki üç tane çok güzel kare yakalamışız. Tam böyle mutluyuz böyle. Aa işte orada selfie bile çektik hatta. Kendimizi çekmeyi unutmuşuz yani o kadar heyecanlanmışız o long exposure'ları çekerken. Çektik dedik, şarjı bitti. Böyle çok mutluyuz. Kafamızı bir çevirdik.
Bir tane yine fotoğrafçı tripodunu kurmuş. Bu sefer ama biz köprünün altındaydık. O köprünün tam ortasında böyle bir yere bakıyor. Etrafında da insanlar böyle hafiften e, toparlanmaya başlamış. Yani yakınında değil ama hani pandemiden de dolayı biraz uzak duruyorlar. Ama yani yakınında yine aynı yere bakarak fotoğraf çekiyor. Allah Allah dedik, hani bu kadar uzak, yani herhalde e, tabii açısı aa, çok güzel olabilir. Yani paralel iki eksene bakıyor, işte kanalın doğrudan bakıyor. Biz biraz köşeden yakalamıştık fotoğrafları.
Yanına şöyle bir gidelim dedik. Yani gördüğü fotoğraf inanılmaz. Bir köprüden diğerini görüyor. O köprü yavaş yavaş ışıklandırılmış. Tam köprüden mükemmel simetrik bir şekilde iki tane ağaç duruyor. Ve işte evler zaten Amsterdam evleri çok tatlı, ışıklar, ağaç. Bir de bu yetmezmiş gibi kocaman bir ay ve ayın önünde inanılmaz bir desen yapan bulutlar.
Dünya dönüyor, ay dönüyor zaten, yani temel bir şey yani, değil mi? Öyle bir sistemin içindeyiz. Hani bunun oraya denk gelmesi, o güne denk gelmesi cidden hani muazzam bir belki mucize mi, şans mı bilmiyoruz. Hani onu zaten o çıplak gözle görmek bile yetiyor hani çünkü bazen zaten kamera e, insan gözünün gördüğünü de yakalayamıyor. Öte yandan da içimizde böyle hafif bir e, yani üzüntü demeyelim ama hafif bir böyle hüzün kaldı çünkü hani o anı tabii ki daha profesyonel bir şekilde de yakalamak isterdik ama tabii şarjımız yoktu. Zaten E, yapacak da çok bir şey yoktu çünkü ay yavaştan tabii güneş gibi o da bir yere doğru kayıyordu. O hani o an belki bir beş on dakikalık bir süre için geçerli olabilirdi ve hani biz de o yüzden tadını çıkardık ve hani telefonlarımıza bir iki tane anı olsun diye çekip sonrasında o anı izledik tabii diğer birkaç insan gibi o anı <laughs> belki şahit olabilecek şanslı.
Neyse ertesi gün yine biz kendi yolumuza koyulduk yani işte bisiklet turu yapıyoruz, yürüyüş turu yapıyoruz. Zaten anılarımızı hatırlıyoruz falan artık kaçıncı gelişimiz ama hani böyle rahat rahat uzun uzun sadece sokaklarında dolaştığımız bir gezi hiç yapmamıştık. Bir baktık güneş tam böyle batacağı zaman.
İçimizde bir heyecan oldu. Dedik ki tamam, hani şehrin merkezindeyiz, belki otel birazcık uzakta ama hani değer. E, gidelim, tripodu da alalım, en azından bir kez daha bir bakalım. Zaten oradaki mahalleler çok güzel, yürümeye değer yani, hiç fotoğraf bile çekmeyecek olsanız.
O yüzden geri dönüp tripodu alalım dedik. Tripodu tam alacağımız zaman içeri eve bir girdik, yağmur başladı. Çıktık, yağmur geçti. Hani bisikletlerin seleleri ıslanmış.
Ha dedik, ne olacak acaba bu gece? Umuyoruz bir şey olmaz. Tabii ki o telaşla şemsiyeyi evde unutmuşuz. Yine işte o kanalın oraya gittik.
Bulutlar, gökyüzü böyle hani hafif koyu mavi şeklini alır ya gündüz tonunda. Oraya geliyor. Biz ama karşı köprüdeyiz. Orada bir anda bir tripodlu başka bir fotoğrafçı gördüm. Ben bir anda aşırı heyecanlandım. Dedim ki herhalde aynı yerde duruyor. E, muhtemelen ay yine çıkıyor mu diye e, apar topar e, onun yanına doğru.
Berkay böyle heyecandan <laughs> koşmaya başladı. Tripodu bir yandan açmaya çalışıyor falan. Sonra bir baktık.
O da yine tabii ki kanalın kendi <laughs> güzelliklerini çekiyormuş. Çünkü hani aysız bile çok güzel bir nokta cidden. Ee, biz de hani ama e, olsun dedik. Biz de birkaç tane yine farklı e, poz çekelim. Hani gelmişiz. Zaten bir de güzelliği aslında uzun pozlamanın. Tripodu kuruyorsunuz. otuz saniyeye ya da yirmi saniyeye ayarlıyorsunuz. Belli işte kadrajı ayarlıyorsunuz. Sonra basıyorsunuz. O sırada zaten sohbeti o an hani paylaşmak, hani çünkü kafanızı çekip kaldırıp yine o anı siz de tanık olabiliyorsunuz. Yani yine o anı yanınızdaki kişiyle paylaşabiliyorsunuz. Aslında en güzel yanı da o. Sonra birkaç kez daha çekelim dedik. Hani insan bırakamıyordu bazen e, uzun pozlamaya <laughs> girdi mi neden bilmiyorum.
Ama havaya bakıyoruz, inanılmaz gri. Yani bir yanda açık gri, bir yanda koyu gri oluyor.
Bir baktık sonra o kocaman bulutların, hani bulut havuzu resmen altından böyle hafif bir ışık vuruyor gibi. Hani acaba yanılıyor muyuz, sokak lambası mı, başka bir şey mi de diye düşünüyoruz ama hani Amsterdam'da öyle çok güçlü bir kuvvetli bir ışık da yok merkezinde, hani böyle plaza falan da olmadığı için.
Ay bulutların arkasından görünmeye başladı <laughs> ama önünde o kadar çok sis var ve is var ki böyle hani arkada o ışık kaynağını görüyorsun ama asla ulaşamıyor gibisin. Neyse dedik, tam böyle bulutlar açılmaya başladı. Ay kendini ufacık köşeden gösterdi. Tripodu kurduk. Kadraja bakıyoruz, mükemmel. Hani kimse yok zaten yanımızda. Bir anda dolu yağmaya başladı ve herhalde otuz saniye boyunca dolu yağdı. Şemsiyemiz yok.
Çok üşüdük. Az önce gösterdi ay kendini ama maalesef o sırada <laughs> yağmur da başladı ve o yüzden kamerayı kurtar...
Dolu ya. Yağmur değil, dolu ya.
Dolu, dolu mu ya? Evet, yani o kadar soğuk ki kamerayı kurtaracağız diye biz de e, ilk önce kamerayı e, şey yapmaya çalıştık, korumaya çalıştık yağmurdan, ıslaklıktan.
<laughs>
O sırada ay iki saniye falan gösterdiği için de yakalayamadık. Yani çok güzel görüntüler yakalanıyor ama orada tam göbekte kocaman bir dolunayın olması tadından yenmez yapardı.
Yani şu anda şu bulutların arkasında gö- yani biliyorum orada olduğunu, çıksa orada duruyor.
Tabii kötü yanı bunu gördükten sonra insan bırakamıyor. Çünkü hani biliyorsunuz bulutlar kapalı ama ay orada. Çünkü alttan e, o ışık süzmesi geliyor size. E, ve bunu kaçırmak istemiyorsunuz. Biz de o yüzden birazcık daha bekledik. Hani zaten ne olacak dedik. Hava da buz gibi bu arada. Hani donuyoruz da ama işte zıplayarak falan böyle birazcık ısınmaya çalışıyoruz. Hani sohbet zaten hoş. E, oradaki atmosfer çok güzel. İyi tamam dedik, biraz daha bekleyelim.
Sonra beklememize değecek bir şekilde bir anda yine bulutlar hareket etmeye başladı.
Ha, geliyor.
Ay yeniden çıktı, hem de tam ortada.
Bir daha, bir, bir daha patlatıyorum.
Tamam yap.
Bir daha çekiyorum.
Şu arkadaki ışık gitsin. O kadar ışık hassasiyetli bir iş ki yani ufak bir far bile patlatabiliyor her şeyi.
Evet. Senin iPhone kameranda bile görünüyor yalnız ay.
Oo, oo.
Aa, çok heyecanlı.
Oh my god.
Oluyor mu?
Çok güzel görünüyor şu an bile yani.
Bu sefer dolu yağmıyor, hiçbir şey yağmıyor. Biz yine kamerayı bu sefer çantamızdan çıkardık, tripodu kurduk, taktık, kadrajını ayarladık. Tam o sırada ay bize yüzünü gösterdi ve otuz saniye heyecanla bekledik yani. Böyle nasıl çıkacak, nasıl çıkacak, işte ay kalacak mı, gidecek mi? Ve bizi görenler <laughs> yanımıza gelmeye başladılar. Bir gün önce yanına gittiğimiz fotoğrafçı bu sefer biz olduk. Yine etraftaki evlerden <laughs> insanlar aya bakıyorlardı. Ve biz o anı böyle tescillemiş olduk.
Aslında o fotoğrafı çekmemizdeki asıl amaç bir yerlerde paylaşmaktan ziyade oraya gelme noktamızdı. Yani fotoğrafı çekene kadar yaşadıklarımız, mutluluklar, belki biraz stres, biraz heyecan, üşüme, <laughs> belki hasta olma olasılığı olmadık bu arada ama yine de ya bunların hepsi o anın üstüne ekstradan eklenen çok güzel paylaşımlar veya tecrübeler, deneyimler oluyor. Ve bu da fotoğraf, yani bizim hobi olarak çok sevmemizdeki en büyük nedenlerden biri. Çünkü bir galeriden veya doğrudan Google Image'den bile belki benzer şeyler bulunabilir veya Instagram'dan da aratsanız bulabilirsiniz. Veya çok kaliteli bir şey istiyorsanız da yine sahip olabilirsiniz. Ama bunu sizin çektiğinizi bilmeniz ve aynı zamanda bunu çekerken yaşadıklarınız onu ekstradan daha değerli kılıyor ve cidden bu da öyle fotoğraflardan biriydi. Yani sadece ayla birlikte o açıyı ilk gün, ilk saniyede görüp tık diye çeksek belki bu fotoğraf yine belki sosyal medyada paylaştığımız veya telefonumuzdaki bin bir türlü fotoğraftan bir tanesi olacaktı. Ama bu cidden e, onun üzerine ekstradan gelebilecek çok değerli bir anı olarak e, belki de uzun süre konuşacağımız, paylaşacağımız bir detay olarak hayatımıza girdi.